Karanlık bir odada yalnızım. Sesler susmuş, sessizlik bağırıyor. Kalbim ağır, ruhum çok yorgun. Hayallerim parçalanmış, düşlerim kayıp. Her sabah yeni bir ağırlık, her adım derin bir uçurum. Bir çığlık atmak istiyorum ama sesim çıkmıyor. Aydınlığa doğru yürüyorum ama sürekli uzaklaşıyor. Biraz bana da gel diyorum ama beni dinlemiyor. Benden kaçıyor, yakalayamıyorum. Kimse ne yaptığımı sormuyor. Sadece eleştiriyorlar. Sadece kötülüyorlar. Ben de istemezdim böyle olmasını. İmkan verselerdi ben de severdim deli gibi. Ben de tutunurdum hayata. Koşardım çiçeklerin içinde. Hem de arkama hiç bakmadan koşardım. Belki bir gün bu karanlık dağılır. Belki bir gün ben de doğarım yeniden. Yeniden tutunurum hayata sımsıkı.
Amirim kolay gelsin.
Sağ olasın. Buyur kardeşim.
Ya ben fıstık satıyorum da uygun yer var mı böyle atıp satabileceğim?
Kardeşim şöyle, kardeşim şu gölgede satabilirsin. Orası uygun. Sıkıntı yok bizim için.
Çok teşekkür ederim amirim.
Rica ederim kardeşim. Buyur.
Sağ ol.
Hop birader, ne yapıyorsun? Hele adama bak ya. Gelmiş karşıma mal atıyor. Kaldır kardeşim şunları. Karşıma aynı ürünü niye atıyorsun kardeş?
Zabıtadan izin aldım.
İlk önce benden izin alman gerekir. Kaldır şunları. Bir daha görmeyeyim seni burada.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Bir çay, bir su alabilir miyim? Çok şükür. Bugün de siftah etmedik.
Buraya gelmemizin sebebi bizim sınırlarımızın içinde uyuşturucu satıyorsun.
Mekanın güzelmiş.
Mekan güzel güzel de çiftlik it dolu. Neyse ki belediye toplayıp uyutacak itleri.
Buraya gelirken sokakta hiç köpek gördün mü? Çünkü onları ben besliyorum. Benim için onlar insandan daha değerli.
Ben itleri sevmem. Öldürülmelerinden yanayım.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abla. Etraf çok güzel kokuyor. Parfüm mü satıyorsunuz?
Evet, bakmak ister misin? Çok güzel erkek parfümlerim var.
Almak isterim abla ama şu an hiç müsait değilim. Birazdan bir abim gelecek. Belki o alır.
Peki, sağlık olsun.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Bir su alabilir miyim?
Tabii.
Şey, bakar mısınız? Suyun fiyatı ne kadar?
Şey abi, bu 10 lira abi.
Tamam kalsın.
Bakar mısın? Abin gelene kadar beraber oturabiliriz.
Rahatsızlık vermeyeyim ablaya.
Ne rahatsızlığı, beraber sohbet ederiz.
Peki.
Seni çok üzgün gördüm. Bir problemin mi var?
Problem olmayan bir insan mı var abla ya? Hayat acımasız.
Bizim emrimize gir. Mahallede kazandığının 10 katını kazanırsın.
Yani siz bana itimiz oluyorsunuz.
Buyurun abiler.
Tekrar görüşeceğiz.
Ölümlü dünya. Belki görüşemeyiz.
İşte öyle abla.
Beterin beteri var. Haline şükret.
Aha, abim gelmiş.
Kardeşim. Hanımefendiyle tanıştırmayacak mısın beni?
Abicim ben de yeni tanıştım. Adını dahi bilmiyorum.
Ben sizi fazla rahatsız etmeyeyim.
Estağfurullah, lütfen oturun lütfen.
Konuşacaklarınız vardır. Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Parfüm mü satıyorsunuz?
Evet, parfüm satıyorum. Çok uygun parfümlerim var. Almak ister misin?
Şey, başka zaman söz alırım.
Peki o zaman.
Başka bir şey ister misiniz? Biz çay alacağız.
Ben içmeyeceğim.
Bari bir tane çay için ya.
Peki peki, ben ısmarlayacaksam içerim.
Tamam, getiriyorum iki.
Tamam.
Ya size de ayıp oldu ama. Keşke ben ısmarlasaydım.
Hiç önemli değil. Bir günde siz ısmarlarsınız.
Çok teşekkür ederim abla.
Anlatın bakayım.
Biz de yeni tanıştık Alp'le.
Nasıl tanıştınız?
Allah senden razı olsun be. Çiçek gibi insanlarsınız.
Ben sizi sevdim be. Bundan sonra üçümüz birlikte takılsak olur mu?
Benim için olur, hiç problem yok.
Benim için de problem yok. Telefon numaralarınızı verin. Ara ara görüşelim. Olur mu?
Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadın ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadın ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Sabahın seheri dünden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri. Ziyaret olmuşsun kurban istersin, kurban olamadım candan ileri, ileri, Candan ileri. Ziyaret olmuşsun kurban istersin. Kurban olamadım candan ileri, ileri, candan ileri.
Geldiğimiz iyi oldu. Bütün günün yorgunluğunu attım.
Biz bunu her zaman yapıyoruz abla. Bundan sonra beraber yaparız. Alp, sen ne düşünüyorsun? Şşş, burada mısın? Alo.
Ne dedin abi?
Burada olduğundan memnun musun? Bakıyorum da yüzünde çiçekler açıyor.
Ya abi, bugün biriyle tanıştım.
Ya öyle mi?
Nedir bu mutluluğun sebebi? Anlat bakalım.
Hanımefendi iyi misiniz?
Biraz başım dönüyor.
Size su alıp hemen geliyorum.
Umutlarım ne olacak? Acılarım,
Alın için.
gözyaşlarım, hesabını kim soracak?
Teşekkür ederim.
Şu an nasılsınız?
Biraz daha iyi. Başım dönüyor.
Sizi daha önce hiç görmedim burada.
Yeni taşındım bu mahalleye.
Ya öyle mi? Bu mahalleye yeni taşınmanıza çok sevindim. Bu arada isminiz neydi?
Çiçek.
Ben de Alp. Memnun oldum.
Lan oğlum onu da getireydin.
Ya gerçekten mi? Hemen yazıyorum müsait mi diye.
Şu sazı çal da ortalık neşelensin biraz.
Abi Çiçek mesaj attı. Müsaitmiş. Ben hemen almaya geliyorum.
Bir Adana'dan vazgeçemiyorum, bir de şırdandan. Ver oradan bir şırdan.
Bak şurada oturuyorlar ateşin başında.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Baba, şu oturan adamdan bir sigara al gel hele.
Tamam baba. Baba bir sigara ver hele.
Tamam baba, 2 saate oradayım ben. Tamam. Al kardeş.
Baba bir yemek parası ver hele.
Kardeş sigara istedim verdik. Hadi işine.
Baba versene yemek parası.
Çek. Ana.
Ne yaptın lan sen?
Ne oluyor lan orada?
Lan sen.
Çok şükür gittiler.
Sende bir şey var mı?
Ben iyiyim, sıkıntı yok.
Elin kanıyor kardeşim.
Bir şey yok, ufak bir sıyrık.
Bakayım hele. Kardeş çok kötü olmuş. Bir hastaneye gitmemiz lazım.
Peki.
Abla yaralımız var. Eli kesildi.
Ne oldu? Gel. Gel böyle. Sizi böyle alayım. Ben sizi dışarıda bekleteyim. Buyurun böyle oturun. Ne oldu eline?
Küçük bir kaza geçirdim.
Nasıl bir kaza bu?
Ayağım ayağıma takıldı, düştüm.
Hiç inandırıcı değil ama.
Abi ne kadar tuttu bunlar?
10 lira.
Abi bana bir tane su verir misin?
Paran var mı?
Hayır yok. Maalesef.
Sen bunları al o zaman. Ben yenilerini alırım.
Sizi hastaneye yönlendiriyorum. Zaten emniyete de haber verdik, bilgilendirdik. Onlar da gelecekler, ifadenizi alacaklar. Pansumanlarınızı ihmal etmeyin ama, olur mu?
Tamam.
Geçmiş olsun arkadaşım. Hemşire hanım, elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Sağ olun, her şey için sağ olun.
Rica ederim.
Seni bana Allah yolladı. Sen olmasaydın o iki serseri beni öldürebilirlerdi. Senin de elin yaralandı ama
Kader diyelim, takma kafana, olur böyle şeyler.
Adana'nın her yerinde bu tür serseriler türemeye başladı. Bu ikinci defadır denk geliyorum. Hele bu son olay az kalsın canımdan oluyordum sen olmasan.
Onlar uyuşturucu kullanmışlardı. Biliyor musun? Ben de önceden onlar gibiydim.
Nasıl yani?
Çok kişinin günahına girdim. Çok kişiyi perişan ettim. Ama pişmanım, tövbe ettim.
Hatanı anlayıp pişman olmak güzel bir şeydir. Her insan hata yapabilir.
Senin yaptığın gibi.
Nasıl yani?
Pazarda benim tezgahımı devirmiştin. Hatırladın mı? Hatanı anladıysan problem yok.
Akşam işin var mı? Hem oturup bir çay içeriz hem de biraz muhabbet ederiz.
Olur, tamam.
Tamam.